Bununla da sınırlı kalmadı. Umut Madde Bağımlılığıyla Mücadele Derneği temsilcisi Kemal Baykara da Vali İrfan Balkanlıoğlu'nu ziyaret etti. Baykara, piyasada satılan uçucu maddeler hakkında bilgi verdi.
Uçucu madde bağımlıları var mı Afyon'da?
Uçucu madde dediğim.
Umut Madde Bağımlılığıyla Mücadele Derneği Afyonkarahisar temsilcisi Kemal Baykara, Vali İrfan Balkanlıoğlu'nu ziyaret etti. Ziyaret sırasında İl Sağlık Müdürü Necip Yemenici de hazır bulundu. Baykara, uçucu maddelerin satışıyla ilgili yasayı hatırlatarak yasanın gerektirdiklerine değindi.
Eğer bunun üzerinde uyarıcı yazı yoksa bunu siz toplayabilirsiniz. El koyabilirsiniz. beş bin liradan az olmamak üzere esnafa ceza yazabilirsiniz. Bunu on sekiz yaşından küçüklere sattıklarını tespit ederseniz altı aydan bir seneye kadar da ceza verebilirsiniz.
Yasalara göre yapıştırıcı maddelerin kutularında uyarı yazısı olması gerektiğini belirten Baykara, piyasadaki ürünlerin çoğunda bu yazıların olmadığını iddia etti.
Çok büyük bir kırtasiyeci e, satıyordu burada firma ulus Türkiye çapında. Hatta e, boardlarda şeyini yaptı, reklamını yaptı. Ben de gittim uyardım. Dedim içerisinde içerik yazmıyor bunun. E, sıkıntıları var dedim.
Vali Balkanlıoğlu ise bu konuda öncelikli görevin ailelere düştüğünü söyledi. Vali Balkanlıoğlu'nun sigara konusunda da söyleyecekleri vardı.
Şimdi bir defa bir çocuğu zararlı bir maddeye alıştırmak için onun mutlak böyle sigara içmesi lazım diyorlar. Hiç sigara içmeyen bir çocuğu bir zararlı maddeye alıştırmak da zor diyorlar. Yani sigaradan başlar zararlı.
Sigara ve alkol uyuşturucunun temeli.
Sigara, alkol, şu bu böyle uyuşturucuya doğru gider.
Madde bağımlılığıyla mücadele konusunda destek olacağını belirten Balkanlıoğlu, meselenin üstünde el birliğiyle durmak gerektiğini ifade etti.
Bazı ülkeler alkolizmin pençesine düşmüşler. Gençlerini ve bu alkolizmin pençesine düşen insanları kurtarmak için milyarlarca dolar para harcıyorlar.
Konuşmaların ardından Baykara, Vali Balkanlıoğlu'na madalya vermek istedi. Balkanlıoğlu ise madalyayı hak edenin Baykara olduğunu